Çocuklar İçin Akdeniz Projesi, çocuklarımızın yaşadıkları coğrafyayla çok daha yakın, güçlü bağlar kurmalarını, anlayarak, bilerek sevmelerini, benimsemelerini sağlamak amacıyla oluşturduğumuz özel bir doğa ve kültür mirası eğitim programı. Bu program İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Akdeniz Akademisi'nin önderliğinde bizi de içine alan bir eğitim ekibiyle başladı. Çok kısa zamanda İzmir'deki önemli kültür eğitim kurumlarının da dahil olduğu geniş katılımlı kolektif bir çalışmaya dönüştü. Program içerik olarak ilk ve ortaokul öğrencilerine yönelik. Ancak bizim için esas hedef kitle eğitimciler, eğitmenler. Çünkü ancak onların varlığıyla yerel miras bilinci yaygınlaşabilir ve sürdürülebilir diye düşünüyoruz. Buradan yola çıkarak formasyonları ne olursa olsun tüm eğitmenlerin rahatlıkla kullanabileceği, görsel iletişime ağırlık veren, neşeli, aynı zamanda yoğun bilgi içerikli Akdeniz tarih öyküleri etkinlikleri oluşturduk. Bunları kitaplaştırarak, filmleştirerek eğitsel kaynaklar halinde erişime açtık. Özellikle de Akdeniz'i çalıştık. Çünkü Akdeniz bizim büyük resmimiz. Yalnızca bir deniz değil o. O denizin bağladığı, birleştirdiği ve bizim de köklerimizin bulunduğu, içinde yer aldığımız büyük bir dünya ve doğaya, insana dair birçok şeyin ilki de burada oluşmuş. Akdeniz'i bilen dünyayı bilir derler. Bu çok doğru. İşte biz de çocuklarımıza bu bütünün, bu büyük resmin parçası olduklarını göstermeye çalışıyoruz. Hem genel kültür anlamında bir bilgi altyapısı kurmaya hem de etik değerleri aşılamaya çalışıyoruz. Akdeniz Akademisi de bu bakış açısını benimsiyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Akdeniz Akademisi 2012 yılından beri Akdeniz uygarlığının zengin tarihsel ve kültürel değerlerini geleceğe aktarmak amacıyla çalışmalar yürütüyor. Bu perspektifle akademi olarak Akdenizlilik bilincini erken yaşlardan itibaren çocuklara kazandırmak, çevre dostu bilinçli nesillerin yetişmesini sağlamak amacıyla 2019 yılında Çocuklar İçin Akdeniz projesini hayata geçirdik. 2022 yılı itibariyle de ders müfredatına uyumu gözeterek oluşturduğumuz destekleyici eğitim kaynaklarımızı web sitemiz üzerinden çocuklarımızın, eğitmenlerimizin erişimine sunduk. Eğitim setlerimizin temel kaynağını Akdeniz öyküleri oluşturuyor.
Her bir öykü bir ders saati uzunluğuna göre planlanan bilgilendirici görsel anlatılardan oluşuyor. Ayrıca bu öykülerin içeriğini destekleyen öğrenci etkinlik kitabı ile öğretmen aktivite kitabı da eğitim setinin içinde yer alan diğer kaynaklarımızı oluşturuyor. İsteyen tüm eğitimcilerimiz basılı eğitim setlerimize ve programın öğrencilere, gruplara uygulanışı ile ilgili desteği bizden talepte bulunarak erişebilirler.
Akdeniz İlk Zamanlar Ülkesi öyküsü, Akdeniz'in bir doğa mucizesi olarak 250 milyon yıl öncesine dayanan oluşum serüvenini konu alıyor. Bu anlatıda öykü içinde öykü var. Küçük kahramanımız Zerin'le birlikte çocuklar bir zaman masalı dinliyorlar. Tetis'in içinden Akdeniz'in çıkışını, Atlas'ın dalgalarıyla karaları kırmasını, Cebeli Tarık'ın oluşumunu, ilk zeytini, ilk buğdayı, ilk orağı, ilk evin hikayesini öğreniyorlar. Akdeniz Batık Geminin öyküsü de Akdeniz kültürlerinin birbirleriyle bağlarını anlatıyor. Akdeniz'de Barbarossa isimli bir gemi batığı bulunuyor. Gemi içinde bulunan hazinenin kaynağını arayan bir profesörün araştırmasına şahit oluyoruz. Çocuklar anlatı boyunca hazine kimin, Mısır'ın mı, Fenike'nin mi, Roma'nın mı, Osmanlı'nın mı, Arapların mı, kime ait diye ararlarken denizin birbirine bağladığı tüm eski yeni kültürleri tanımış oluyorlar. Ve tabii Akdeniz'i öykülerin içinde bulunca ona çok daha fazla yakınlaşıyorlar.